Değerli izleyiciler, selamlar. Bugün sizin tarafınızdan da çok merak edilen bir soru olan, işte bu Berat'ın zekası ne, işte ben bu çocuktan daha iyi yaparım, işte o böyle mi yapılır? Atıp tutmayı çok seven arkadaşlara cevap olarak, ayrıca çok merak edilen bir sorunun cevabı olarak kendime I Q testi yapacağım. Yapacağım test, büyük kurumlar tarafından onaylanmış, insanlar tarafından kabul gören ve yıllardır var olan bir test. Şöyle göstermek isterim. İşte solo test, herkesin bildiği. İşte solo test gördüğünüz gibi tüm dünyada kabul gören, büyük kurumların onayladığı, yıllara dayanan basit bir I Q testi, piyon bazlı bir sistem. Şimdi ben bu testi kendime her sene yaparım arkadaşlar, bir kere. Sadece iki bin yirmi birde pandemi sebebiyle iki kere yaptım. İşte iki bin on dokuzda on bir piyonla beyinsiz olmuşum. iki bin yirmide on piyonla beyinsiz çıkmışım. iki bin yirmi bir Temmuz'da aptal çıkmışım yedi piyonla. Ağustos'ta beyinsiz çıkmışım. Piyon sayısını paylaşamıyorum. iki bin yirmi ikide geri zekalı. iki bin yirmi üçte tecrübesiz. Yani önümüzde şöyle bir grafik var. İşte yukarı doğru artan böyle bir dip noktası, üst noktası diye. Bugün de testimi yaparken kısaltması A T M olan, açılımını söyleyemem, bir taktik kullanacağım. Orada böyle bir yerde çözüyorum. Şöyle netlersek, hani çok çalışırsanız benim gibi yerlerde olabilirsiniz. Öyle diyeyim. Çekmem gerekirse şahsi aracım da bu benim. Şimdi testimize dönelim. Yok dünyada aşk gibi bir haz. İnsanda dertten eser kalmaz. Hislerini ona açmadıkça eminim gönlün huzur bulmaz demiş.
Vallahi herkes kendi haline yani işte telefonla konuşursa konuşuyor. Ben işte bir yani telefonla evde vakti ne yürüyebiliyor bu sene bir sağlam yok. Adım atamıyorum nefesim yok.
Bu buradaydı.
İşte o
Şimdi
Erkeklerin
tabii bu test
Ben sana
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz piyon bıraktık.
Yok, beş dakika, beş dakikası var.
Şimdi bildiğiniz gibi pandemi sebebiyle buradaki beyinsiz, aptal gibi yazılar.
Yanar. Gerçi ben düzde yerim gene kökenliğinde.
İşte şimdi tabii bu çocuk kuralları gereğiyle iki bin yirmi ikiden sonra tablo biraz değişti. İşte çok çalış, acele etme gibi şeyler yazıyor ama dokuz piyon beyinsiz, sekiz piyon geri zekalı ve yedi piyon aptaldır arkadaşlar. Sonucuma gelecek olursak, sonucuma gelirsek de biraz farklı bir tablo karşılıyor bizi puan skalasının dışında ki aynı sonucu pandemi döneminde yaptığımı görebiliyorsunuz. Şöyle yine sonucumuzu not alalım.
İşte böyle unutuyorum ha.
on altı piyon.
Koysam altına.
Şimdi gelip de vay kardeşim on altı piyon yaptın, ben bunu yaparım, ben şunu yaparım, utanmıyor musun, çekerken utanmıyor musun, yazarken utanmıyorsun diyen kardeşlerim. Bizim adımız, tanımız, yerimiz bellidir. İstediğiniz zaman gelip de meydan okuyabilirsiniz. Şimdi sizi burada şaşırtmak istediğim konu bu benim yıllar içinde yaptığım puan listesi işte. Yaptığım tarihle yaptığım piyon sayısı. İnsanlar bunda bıraktıkları az piyon sayısının iyi olduğunu sanıyorlar ama bu Y K S'ye çalışan kardeşlerim şeyden de bilir. İşte bu hız zaman grafiğinin altı size deviri verir, R P M'i verir. İşte bu testte de burada kalan size I G P'nizi verir. Yani Intelligent Gain Point demektir bu arkadaşlar. Yani aslında görmüş olursunuz ki özellikle de pandemi döneminde ve bu dönemde muhteşem bir Intelligent Gain Point, yani zeka artış durumu söz konusu. Öyle görebilirsiniz. Şimdi tabii ki de benim gibi iyi bir üniversite kazandıysanız arkadaşlar kesinlikle buna benzer yüksek sonuçlarınız olmalı. Yani bazı şeyler bazı sonuçlar ister.
Kendinle dalga geçiyorsun.
Efendim anne.
Kendinle dalga mı geçiyorsun?
Evet anne, katılıyorum.
Böyle başarılı sonuçları ben tüm takipçilerimden de görmek isterim açıkçası. Güzel bir şey. Buraya da imzamızı da atalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki sene yıllık raporumu, raporumu yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Bunu da belki bir sevgili takipçime hediye ederim. Kim bilir.